Selamlar dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Havalandırması, sürgüsü, düşey dengeleyicisiyle full tahvilli bütün donanımları arkadaşın. Shelby on iki isimli oyuncunun, şöyle göstereyim, F V iki yüz yetmiş yedisi ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Bir dönemler bütün klanlarda iki yüz yetmiş yedisi olmayan oyuncu neredeyse klana alınmazdı. Bütün komutanlar iki yüz yetmiş yedi isterdi. Müfrezelerin, ilerlemelerin vazgeçilmeziydi. Artık tahtını metanın da biraz değişmesiyle, tabii ki deliş değerleridir, tankların optimizasyonudur, değişmesiyle pek yeri kalmadı. Şimdi çok fazla oynanmıyor eskiye nazaran. I S yediye kaptırdı tahtını biraz. Ama bu dostumuz güzel bir maç çıkartmış. sekiz, dokuz ve on seviye araçların olduğu Malinovka haritasında güzel bir maç izleyeceğiz. Klasik bu ağır tankların çıktığı tepe bölümüne doğru geliyor. iki yüz yetmiş yedi biliyorsunuz hızlı bir ağır tank arkadaşlar. İsabetli bir topu var. Deliş değerleri iyidir. Normal mermisi iki yüz altmış beş deliyor. dört yüz doksan alfalı. Gold'u üç yüz kırk deliyor. Ve patlayıcısı ise altmış beş delip altı yüz kırk vuruyor. Bu üst hatta gelerek karşısına çıkacak olan tankları beklemeye başlıyor. Bir dokuz seviye M altı Y açılıyor. Fakat atış isabetli olmadı. Kobra açılıyor. Kobra'ya hemen bir beş yüz vuruyor. Onu çok yanaştırmak istemedi üst tarafa doğru. Gold mermisiyle Kobra'yı kafadan gözden çok rahat delebilecek durumda. üç yüz kırk deliş biliyorsunuz ağır tankların arasında en iyi delme değerlerinden biri. Obje dört yüz elli iki K geçiyordu. Bir dört yüz seksen dokuzda ona vuruyor. bin dört yüz yetmiş dört hasara ulaşıyor. Kobra ölmeye karar vermiş bir kardeşimiz. Israrla oraya gelmeye çalışıyor. Geldikçe de atış yiyor. M altıya tekrar yaklaşıyor kocaman kapolalarıyla beni vur der gibi.
dört yüz elli iki K yandan kendini gösteriyor. Bir beş yüz daha yiyor. Fakat takımı hızlı bir şekilde erimeye başladı. Bir tık geri çekiliyorlar mecburen. Kapola'yı hedef alıyor. Tekrar vuruyor. Yani M altı Y'nin kapolalar gerçekten Allah'a emanet. Vurmamak vurmaktan daha zor diyebiliriz. Taret zırhını kullanmaya çalışıyor. Şimdiye kadar da başarılı oldu. Gelen ilk dalgayı biraz püskürttüler. Tekrar ilerliyor. Tabi bu arada M altı Y bitiyor. I S iki ikiyi gördü. Taretinden onu da gold mermisiyle rahatlıkla deliyor. Emil ikiyi yandan gördü. Bir vuruşta ona yapıyor. dört bin dokuz yüz yirmi hasara ulaşıyor. Bu arada Obje dört yüz elli iki K yanını göstermeye devam edince de garaja doğru yola çıkıyor. I S iki ikiyi de rahatlıkla garaja gönderiyor. Sol alt tarafında Maus var. Bir türlü namlu yiyemedi. İşte Sovyet tanklarının en büyük sıkıntısı neredeyse sıfır namlu eğilimi bu tarz pozisyonlarda sıkıntı yaratıyor. Maus atış yapmadı. Mouse'u arkalıyor. Bir atış daha yapıyor. Resmen free damage şeklinde Maus arada kaldı. Mouse'u kaçırmamak için arkasına geçti. Yükledikçe vurmaya devam ediyor. altı bin yedi yüz doksan yedi hasara geldi. Ve Maus yanarak ölüyor. Oyun yedi yediye geldi. Can puanında hala üç bin kadar gerideler. Ama dostumuz full canıyla ağır hattını temizledi diyebiliriz. Karşıya doğru bir bakıyor. Spot yemedi. Şimdi spot yiyor. Normal mermisiyle kör atışlar deniyor tabi. Gold harcamak istemedi o görmediği tanklara.
Açılan olur mu diye bakıyor ama herhangi bir tank açılmadı. Bekleyişi sürüyor. Yani ağır tanklardan hiç kimse öne de girmeyi düşünmedi. Öyle bekliyorlar hep beraber. Tekrar spot yiyor. Vallahi hızlandırayım mı bilemedim. Hala bekliyorlar. Bu arada bir atış geldi B Z yüz altmış altıdan. Bir kör deniyor ya. Şurayı biraz hızlandırayım arkadaşlar. Boşuna beklemeyelim. Yani ileri geri yapıp duruyor.
На помощь!
Kanadını korumaya geliyorum.
Bu arada karar veriyor ve artık aşağı inmeye karar veriyor. Bu arada muhtemelen S T R V açıyordu dostumuzu. Bir atış yapıyor ama delemedi, kritik dedi. Ön hatta yaklaşıyor. Muhtemelen Borask yatıyor diyecektim bir yerde. Şarftur da olabilir arkadaşlar. Borask ölmüş. Patton'ı tespit ediyor ta uzaklardan. Güzel bir atışta beş yüz otuz hasarını veriyor. Gold mermisiyle Panzer'e de güzel bir atış. yedi bin sekiz yüz hasara ulaştı.
Oradaki tankı hala açamadılar. Bekliyorlar. Panzer yan dönmüş. Bir beş yüz daha vuruyor. Tekrardan alt plakasını görmeye çalışıyor. Bir beş yüz yirmi daha. sekiz bin altı yüz yirmi bir hasara geldi. Bu arada çok böyle free atış buldu. Her maçta denk gelmez böyle. Maus olsun, Panzer olsun. Spot yemeden rahat rahat atışlarını yapabildi. Bu arada B Z'den ve Panzer'den birer atış sektiriyor. Panzer de ölüyor. Artık öne basmalı. Daha fazla oyalanmanın alemi yok bence ama alt tarafa doğru giriyor. Bir atış yedi. Bu üst tarafta ağaçların yanında T L yedi var muhtemelen. B Z yüz altmış altıya güzel bir atış yapıyor. T L yediye doğru basıyor. Bu atışın nereye gittiğiyle ilgili bir fikrimiz yok. Yani onları açamazsa ölecek. Basması lazım. Yine spot yedi. T L yedi muhtemelen buralarda. Tam önünde açılıyor. T L yediyi kovalıyor. Bakalım vurabilecek mi? Vuruyor ve on bin hasarı geçiyor. üç kill, on bin hasar, dört bin üç yüz kırk sektirme, sekiz yüz elli dokuzda spot yardımı yaptı. B Z yüz altmış altı hala atıyor. B Z'yi de garaja gönderiyorlar. Şarfutur açıldı. Şarfutur'a güzel bir atış atıyor ve yakıyor. Büyük şans. Ve bitiriyor. on bir bin üç yüz otuz yedi hasara çıkıyor. beş yüz on üç vurdu. beş yüz doksan bir de yaktı Şarfutur'u. on bir K hasarın üzerine çıkarıyor bu atışı. Ve maç bu şekilde zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. Tankası geliyor. Yüksek kalibre, çelik duvar, müttefik ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. bin beş yüz yirmi sekiz baz deneyim almış. on bir bin üç yüz otuz yedi hasar, dört kill. otuz bir atışın yirmi sekiz isabetli, yirmi dördü doğrudan deliyor. Videolarımıza like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.